Merhaba hocam.
Merhaba.
Bizim yüzümüzde neden maske var?
STANLEY KUBRICK.
Bugünkü konumuz ne?
Gözleri tamamen kapalı.
Hocam bugün STANLEY KUBRICK üzerinden ilerleyeceğiz. Ki STANLEY KUBRICK dünya sinemasının cidden artık hani ilk 10'unda yer alabilecek bir yönetmen. Hatta bir deha. Yaptığı filmler, irdelediği konular, işleyiş tarzı bakımından, estetik ve sanatsal özellikler bakımından irdelediğimizde üst bir yönetmen. 1928 yılında Amerika'da doğuyor. Çektiği neredeyse her film kült sayılabilecek bir kıvama geliyor. Zafer Yolları, Spartaküs, Lolita, Doktor Strangelove, Garip Aşk, 2001 Uzay Yolu Macerası, Otomatik Portakal, Barry Lyndon, Cinnet, Full Metal Jacket, Gözleri Tamamen Kapalı.
Ve hepsinde birbirinden konuları farklı.
İşte korku var, savaş var, polisiye var, kara mizah var. Birleşik Krallığa zaten geçiyor daha sonra ve 1999 yılında da, ki yakın bir süreçte aslında, yakın bir tarihte de vefat ediyor. 1999 yılında Gözü Tamamen Kapalı çekiminden hemen sonra.
Evet. Bugün gözleri tamamen kapalı üzerine odaklanacağız.
Evet.
Son filmi. Filmlerde cameo görüntü dediğimiz görüntü var.
Hı hı.
Cameo görüntü nedir sinemada? Filmin içerisinde yönetmen ya da tanınmış oyuncuların yer almasıdır.
Tom Cruise ve Nicole Kidman başrollerinde.
Evet, bilinçli olarak evli bir tercih yapıyor.
Hı hı.
Öngörüsü isabetli olmuş. Zaten film çektikten yanılmıyorsam 2 yıl sonra da boşanıyorlar Tom Cruise ve Nicole Kidman.
Evet yani. <laughs>
Arthur Schnitzler'in Traumwol, Rüya Romanı adlı kitabından bir kahramanın yolculuğu öyküsüdür.
Hı hı. Evet.
Normalde roman 1800'lerde Avusturya, Viyana'da geçmektedir. Yine kapitalizmin gelişmesiyle beraber insan ilişkilerindeki aşk, sadakat, evlilik, ölüm temel olarak romanda bu işlenmiştir.
Hı hı. Hı hı. Cinsellik. Hı hı.
Cinsellik tabii ki.
Onun New York'a.
Onu ne yapıyor? New York'a günümüze uyarlamasını yapıyor. Arthur Schnitzler normalde doktor.
Evet.
Aynı zamanda Sigmund Freud'un arkadaşı.
Hı hı.
Bu anlamda ikizim diyor.
Ki ikizim diyor hatta.
Evet, çünkü filmin içerisinde görüyorsunuz ki oldukça psikolojik göndermeleri olan bir film.
Ha, evet. Filmi izlediğimizde görüyoruz. Romana sadık kalmış.
Evet, hatta diyalogların büyük bir kısmı konuşmaların, özellikle evlilik ve cinsellik üzerine olan konuşmalar, sadakat üzerine konuşmalar birebir romandan alınmış.
Hı hı.
Gözleri tamamen kapalı olan, kör olan bir kahramanımız vardır. Trajedideki hatırlayalım.
Hı hı.
Kimdir bu?
Oedipus.
Evet. Oedipus ne yapıyordu hatırlarsınız? Babasını öldürüyor. Daha sonra da annesiyle evleniyor.
Hı hı.
Trajedinin sonunda kendisini, gözlerini kör ederek kendisini cezalandırıyor.
Nicole Kidman'ın oynadığı karakter Alice.
Alice. Nereden hatırlıyoruz onu? Hemen Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarı'ndan hatırlayalım.
Hı hı.
Peki Alice'in anlamı ne?
Evet.
Asalet anlamına geliyor.
Ki Nicole Kidman da onu daha filmin ilk açılış planında gösteriyor.
Evet. İlk gösteriyor.
O asaleti, o şehveti.
O asaleti. Peki Bill Harford anlamına bakalım.
Evet. Evet.
Bill fatura anlamına geliyor.
Evet. Gene filmin en başında Bill dış pencereden bakıyor.
Evet, dış hayatı
Dışarı bakıyor. Hatta Nicole Kidman'ın o çırılçıplak haline de bakmıyor.
hala bakmıyor artık.
Onun aklı dışarıda dönüyor ve ilk cümlesi cüzdanını araması.
Evet. Cüzdanı. Çünkü parası derdi artık kapitalist bir çağda artık evlilik ilişkilerini zaten çoluk çocuğa karışmışsınız.
Parayı arıyor. Evet. Hı hı.
Artık yanınızdaki eşinize değil dışarıda gözünüz olması bize açılışta yönetmenimiz bize Bill'in gözü dışarıda diyor. Dışarıdaki yolculuğundan karşı bu sefer kadının içsel yolculuğunu göreceğiz. Kadının içsel yolculuğu ise nerede geçecek? Rüyalarda geçecektir.
Rüyalarda. Alice'in rüyaları gibi.
Evet, tek eşlik ve çok eşlik üzerine Adam Phillips ayrıntıdan çıkan kitapları vardır.
Hı hı. Ha.
Aslında bir ilişkide sadece iki kişi yoktur. Üçüncü kişi olduğu takdirde o ilişki yürür diyor.
Hı.
It's beautiful. You always look beautiful.
Partiye çağıran kim? Malikane sahibi ünlü Victor Ziegler.
Evet. Sydney Pollack'ın oynadığı.
Harford'ları Sydney Pollack'ın oynadığı kahramanımız. Partide kimle karşılaşıyor?
Hocam Nick dediniz biraz Bill karakterinin de karşı tarafı gibi. Yani Bill böyle olmasaydı Nick olacaktı sanki.
Birinin başarısız hali olacak Nick.
Başarısız hali.
Bir ise başarılı, bize zıtlıklar verilecek. Yani bu senaryo aşaması da tabii adım adım bunları kullanıyor ama Bill'in yanında iki tane kız beliriyor.
Hı. Evet. Bir mutluluk vaat ediyor.
Hatırlarsanız mutluluk vaat ediyorlar. Diyorlar ki nereye gideceğiz diyorlar. Gökkuşağının bittiği yere götüreceğiz diyor.
Hı hı.
Peki gökkuşağı masonlukta neyi simgeler? Masonlukta sırların son bulduğu, gizemin çözüldüğü yere ne diyoruz? Gökkuşağının son bulduğu yer diyoruz.
Hı. Rainbow diye.
Rainbow diye geçen Smokey'nin kiralamaya gittiği yerin mağazanın ismi Rainbow'dur arkadaşlar.
Aynen. Hı hı. Bu arada Alice de başka bir karakterle dans etmeye başlıyor.
Kahramanımız. Evet. Evet. Dans ediyor. Kahramanın ismi çok önemli yalnız.
Hı hı.
Sandor Szavost. Satanizmin kurucusu.
Hı hı.
Anton Sandor'un kurucusu olduğunu görüyoruz.
Hı.
Macar. Neye benziyor? Don Juan'a benziyor. Macar bir şairmiş. Onun bardağından yani şarabından içkisini içiyor. Sevmek Zamanı filminde kadın kahraman hangi kitabı okuyordu?
Aşk sanatı.
Hayır. Aşk Sanatı.
Hı hı.
Ovidius.
Ovidius aşk sanatı.
Evet. Ovidius kitabında eğer bir kadına yaklaşmak, flört kurmak istiyorsanız onun bardağından içiniz der.
Evet.
Ama tüm bu çabalarına rağmen Alice adamın tekliflerini geri çevirir. Peki bizim Bill ne yapar?
Hı hı.
Kadınlarla beraber yolculuğa çıkacakken bir anda uşak gelir.
Evet.
Uşak gelir, ne der ona? Sizi işte ev sahibimiz çağırıyor.
Bir seks işçisi kadınla birlikte olurken yüksek dozda kadın baygınlık.
Evet, ama oraya geçmeden önce şeyi hatırlayalım. Kızlara sorar. Kızlar nerede çalışıyorsunuz der.
Ha.
Nerede çalışıyor? Rockefeller Plaza'da çalışmakta.
Hı hı.
Peki Rockefeller kimdir?
Evet.
Illuminati'nin mekanı olan Rockefeller İş Merkezi'dir.
Hı hı. Evet.
Yani bütün her şeyin zirvesi, göz, bütün petrol dünyasını, ABD ekonomisini, başkanları seçen hatta kişinin mekanında çalışmaktadır.
Hı hı. Aha. Evet. Aha.
Bize ipucu veriyor. Daha sonra bunların malikanesine doğru gideceğiz.
Aynen. Ki ayrılırken Tom Cruise devam edeceğiz gibi böyle bir kapıyı kapatmıyor.
Evet. Yolculuk burada bitmediler.
<laughs> Hı.
Ondan sonra yolculuğumuz devam edecekler. Victor Zegler'ı gelirler. Odada Mandy ile karşılaşır. Mandy bayılmıştır.
Evet. Çırılçıplak halde yüksek doz almış ve baygınlık, hatta ölme seviyesinde bir yerlerde.
Çırılçıplaktır. Baygın vaziyette. Evet, yattığı pozisyon kameranın sağındadır. O yüzden dikkat ettiğiniz zaman koltukta kadın kahramanımızın kurtarılacağını hissederiz.
Evet. Ha.
Daha sonra tabii ki sonu trajik olacaktır. Onu da göreceğiz. O zaman film içerisinde bize çıplaklık tamam, cinsellik gösterilmektedir. Ölüm de cinsellik de birbirlerine bağımlıdır. Bununla ilgili evet, çevresindelik var, ölüm var.
Sürekli Bill'i kovalıyor. Böyle Alice'in, Bill'in çevresinde cinsellik ve ölüm dolanmaya başladı.
Evet, yani Eros ve niteleriz.
Cinsellik bizim Eros olarak nitelendirebiliyoruz sanıyorum.
Diğerimiz nedir? Thanatos. Yani Eros'la Thanatos'un film içerisindeki mücadelesini görüyoruz aslında.
Thanatos olarak ölümü de evet <laughs> görüyoruz.
Aşk mı kazanacak, ölüm mü kazanacak?
Evet.
Mandy. Mandy.
Dördüncü duvarın yıkıldığını görürüz.
Evet.
Kahraman hiçbir zaman neye bakmaması lazım?
Ekrana bakmaması lazım.
Ekrana bakmaması lazım. Alice ne yapıyor ama ekrana bakıyor.
Evet.
Seyirciye diyor ki, beni gördüğümü biliyorum diyor. Siz beni izliyorsunuz, röntgencisiniz diyor.
Hı hı. Evet.
Ben şu anda kocamla burada özel hayatımı yaşıyorum.
Hı hı.
Siz niye bana bakıyorsunuz diyor.
Kubrick onu orada
Kubrick orada imzasını koyuyor. Aslında bizdeki sinemaya gitme tutkumuzun, sinemaya gitme arzumuzun nedenini ortaya koyuyor.
hı hı. Evet.
Ot içiyorlar.
Evet, orada artık kafada dumanlı olup bir itirafta bulunuyor.
Oradan sonra itiraf çekiyor.
Nicole Kidman, yani Alice karakteri ve Bill orada şaşkınlık içerisinde ve yıkılıyor.
Kidman, evet. Şaşkınlık, dumur oluyor. Yıkılıyor.
Çünkü erkekliği yıkılıyor, varoluşu yıkılıyor.
Evliliğe bakış açısı, kadına bakış açısı.
Her şeye bakış açısı, aileye bakış açısı bir anda yıkılıyor.
Çünkü ben aslında gözleri açılıyor bir anlamda diyebiliriz yani.
Bir anda da. Evet, orada başlıyor.
Başlıyor. Peki ne oldu diyor. İşte 2 yıl önce işte tatile gitmiştik. Orada bir denizciyle karşılaştık.
Bir denizci. Ha.
Onunla tanışsaydım bana da beraber gidelim deseydi seni ve çocuğumu da bırakır çeker giderdim diyor. Bunu itiraf ediyor.
Ve soru işareti kalıyor Bill'de.
Evet.
Acaba bir şeyler yaşadılar mı, yaşanmadı mı diye bir soru işaretini Bill'e atıyor, bize de atıyor.
Yaşandı mı, yaşamadılar mı? Tabii. Evet, korkusu ruhunu kemirmeye başlıyor.
Evet.
Şimdi onu yaşadıysa o zaman ben de ne yapayım? Partide yarım kalan
Durumu tamamlayayım, o gökkuşağının sonuna gideyim mi, gitmeyeyim mi?
durumu tamamlayayım diye sonuna getireyim ve bir telefon geliyor. O telefon bir çağrı.
Hı hı.
Aslında yine ama çağıran kim?
Ki böyle filmin tamamında böyle tam Bill bir şey yapacakken bir uşak gibi kesiliyor hep böyle hani.
Yapacak. Telefon geliyor, uşaklar çağırıyor, kesiliyor. Ondan sonra görevliler ne yapıyor? Bir türlü o arzusunu elde etmesine engelliyor.
Hı hı. Bir arkadaşı vefat ediyor galiba. Onun evine gidiyor.
Bir hastası vefat ediyor.
Hastası vefat ediyor, evet.
Evet. Ölen Lou Nathanson yatak odasında cesedin yanı başında kızı Marion'la Bill'i baş başa kalıyorlar.
Ha. Evet, tamam.
Marion Bill'i sevdiğini söylüyor.
Bayağı ilan aşk ediyor ve o sahne de çok güzeldi hocam.
İlan aşk ediyor ve ona müthiş.
Kadın ne yapacağını şaşırmış bir şekilde Tom Cruise da normal, hani Bill de normal bir şekilde teşhisini yapmış ama o kadar kadının iç duygularını bize çok gizemli bir şekilde veriyor ki kadın öpmesini bekliyoruz.
Şaşırıyor. Teşhisini yapmış.
Hadi öp diyoruz ve öpüyor en sonunda.
Evet. Evet, öpüyor. Evet.
Bill de şaşırıyor.
Ondan sonra ittifak ediyor.
Bir şaşkınlık daha. Kadının da kocası bir süre sonra geliyor.
Evet. Gelen koca da kime benziyor?
Tom Cruise'a benziyor.
Tom Cruise'un biraz daha hatta uzun boylusu ve daha ağır başlı böyle bir varsı.
<laughs> Bile benziyor. Zayıf ve ağırbaşlı hali.
Merry Christmas, Mary!
Doktor ne zaman bu hayata, karanlık hayata girmeye başlıyor? Zamansal olarak gece.
Ha, hep gece geçiyor tabii. Ha, bu şey.
Evet.
Dr.
Mr.
Jekyll, Mr. Hyde.
Hyde.
Ha, tamam.
Heh, tamam oturdu. Yani gündüz akıllı başlı olan doktorumuz gece olunca ne yapıyor? Bir anlamda kötü adam.
Ya içindeki o kötü adamı ortaya, bu gözünü açınca onlar ortaya çıkıyor.
Bilinçaltındaki kurt adam gibi. Evet. Nick'in çalıştığı Sonata kafeye geldi kahramanımız. Peki nasıl girdi?
Köşe
Kırmızılar içerisinde cehenneme iner gibi geldi.
ve köşe karanlık bir yerde.
Ve köşe karanlık bir yerde sotede.
Kendini de çok göstermek istemediği.
Daha sonra arkadaşı bir davet veriyor.
Gizli bir davetten bahsediyor.
Evet, o yere girmesi için de bir parola söylemesi lazım. Fidelio. Fidelio ne demek? Güvenilir sadık demek.
Hı.
Ama güvenilir sadık olması gereken Nick bir şeyi çiğnemiştir. O parolayı başkasına çiğnemiştir.
Ha.
O zaman cezasını çekecektir.
Fidelio da Beethoven'ın bir eseri olarak gözüküyor.
Peki. Evet, Beethoven'un Fidelio ya da Evli Aşk adlı bir operasından alınmıştır.
Hı. Kostüm alman gerekiyor diyor.
Kostüm alman gerekiyor. Ardından nereye gidiyor? Kostüm kiralamak için gidiyor.
Rainbow.
Orada bir yine göçmen olduğu belli, sakallı, hatta Before the Rain filminde oynayan ünlü bir oyuncuydu.
Hı. Evet. Hı hı.
Şu an ismi gelmedi aklıma.
Hı hı.
Ondan geliyor. Miliç'ten gerekli giysileri almak üzere geliyor. Genç kız ve yanında iki tane Japon var.
Kızı. Evet.
Lolita ile karşılaşıyor aslında.
Lolita aslında. Lolita'ya bir.
Oradaki kişilerle olan yine patronun Miliç'in yaklaşımından görüyoruz.
Hı.
Ben size göstereceğim, işte polis çağıracağım vesaire diyor. Daha sonradan nasıl bir şekilde hallolduğunu başka türlü.
Başka türlü bir olaymış aslında.
Evet.
Kız da bu arada hani bile böyle bir hafif bakıyor.
Hafiften göz kırpıyor yani.
Göz kırpıyor yani.
Geliyor, yakasına yakışıyor.
Ha. Domino.
Domino'nun evine geliyor. Evet, karısını aldatmak ya da Rainbow'un gökkuşağın sondaki yere varmak istiyordur ama bunun için de yine karısından bir telefon gelir hatırlarsan. Peki neden Domino?
O ha evet. Adı neden Domino?
Domino adı neden Domino? Domino taşlarının etkisi vardır. Domino etkisi dediğimiz.
Hı.
Eğer domino ile beraber olsa o taş herkesi birbirine ne yapacaktır? Etkileyecektir. Daha sonradan başına zaten domino'nun ne geldiğini biz öğreneceğiz.
Etkileyecektir. Ne yazık ki.
Ne yazık ki.
Bu arada Domino'nun evi de leş gibidir.
Değişik ama Domino bir de üniversite açık öğretim okuyor yanılmıyorsam. Bir kitap görüyoruz.
Evet.
Ne görüyoruz?
Sosyoloji.
Sosyolojiye geliyoruz.
Ha.
Eğer siz sosyolojiyi, toplumu tanırsanız ekonomiyi bilmemiz lazım.
Hı hı.
Yani üretim biçimimiz, kapitalizm, kadınlara olan yaklaşımımız kadını ne konuma getiriyor?
Evet. Hı hı.
Bu konuma getiriyor yani seks işçisi konumuna getiriyor.
Seks işçisi konumuna getiriyor. Dionysos ve Pan ritüelleri dediğimiz paganizm, yani Hristiyanlık öncesi, Yahudilik öncesi hatta Yunanlarda arınma törenleri yapılırdı.
Ha. Evet, Dionysos ritüelleri. Hı hı.
O arınma törenleri bir süre sonra tek tanrı dinlerin gelmesiyle beraber yasak haline geliyor.
Evet. Hı hı.
O zaman evet.
Afrodit, Dionysos. O malikanede onu göreceğiz galiba. Bayağı bir.
Evet, birazdan göreceğiz ama Dionysos ve Pan törenlerinde kadınlar ön plandadır.
Hı hı.
Yani tek tanrılı dine geçmeden önce kadınların değer kutsal atfedildiği görülür. Bu bizde de öyledir, Kibele'de de öyledir.
Hı hı.
Ancak tek tanrılı dinlerin gelmesiyle beraber, mülkiyetin gelmesiyle beraber kadının değeri toplumsal anlamda ikinci konuma atılmıştır.
Evet.
Buradaki tören Dionysos ve Pan törenlerinin aslında eril hale dönüşmüş ve kadının ne haline geldiğini gösteriyor. Bir nesne halinde, meta haline geldiğini bize yaklaşık 10 tane kadın maskeler takmış.
Meta, meta. Hı. Hı. Ki zaten filmin başından beri bunu ufak ufak veriyor. Ufak ufak veriyor.
Evet, adım adım dama taşlarını görüyoruz.
Evet.
Masonlukta kullanılan bir ögeymiş. Hani satranç ögesi vardı ya hatırlarsanız.
Aynen.
Bu öge özellikle o taşların nasıl kişinin konumlanmasını hesaplıyorsa masonluktaki adım adım yükselen bir statüyü işgal ediyoruz.
Hı. Evet.
Ardından tarikat başkanının olduğu koltuğu görüyoruz. Sağdaki koltukta bir kartal, soldaki başka yerde de yine kartal görüyoruz.
Hı hı.
Yani çift yönlü bir kartal simgesini görüyoruz.
Hı.
Kartal aynı zamanda kimin şeyidir? Bayrağın simgelerindedir ya da ulusal mitolojisinin Birleşik Krallığın kartalı vardır.
Birleşik Krallık. Ha.
Ardından da zaten finale doğru bütün gözlerini ona doğru çevirdiğini görüyoruz ve yakalanıyor.
Ve yakalanıyor ve sorgulanıyor.
Ondan sonra buna ikinci ipucuyu söyle diyorlar.
Aa, evet.
Evet, aslında olmayan bir şey. Onu tuzağa düşürüyorlar.
Hı hı.
Evet, diyor ben maskesini düşüyorlar.
Maskesini düşürüyorlar.
Orada bir anda çırılçıplak kalan kim aslında? Bill. Oradaki insanlar, kadınlar çıplak değil.
Aynen. Hı hı.
Eğer maskeniz düşerse, personeliniz düştüğü takdirde siz artık başka insanların yanında artık çırılçıplaksınızdır.
Ki onu şeyi de görüyoruz. O ortam Bill'in ortamı değil yani.
Evet.
Bill merak ederek kendi burjuvazi sistemindeki en uç noktayı görmek istiyor.
Evet. Oysa kendisi nedir? Burjuva'nın bir uşağıdır.
Aslında.
Aslında çünkü kendisi statü atlamış.
<laughs>
Ondan sonra yine bir eşiyle konuşma geçiyor hatırlarsan.
Kısa bir konuşma geçiyor.
Kısa bir görüşme, diyor ki Alice düşünde ıssız kent içerisinde, yani bir yerde olduğunu söylüyor.
Aynen. Hı hı.
Ardından işte bir bahçe içerisinde olduklarını söylüyorlar.
Çırılçıplak.
Çırılçıplak olduğunu söylüyorlar ve utanıyor.
Ve utanıyor kadın bundan.
Ağaçta meyveyi aldıkları yer, elmayı hatırlayalım, Adem Havva.
Ha evet. Havva. Ha. Hı hı.
Yani ilk çıplaklığın başladığı yer ve utanmanın başladığı yere gönderme yapıyor.
Hı. Evet. Bir kafede bir haber görüyor hocam.
Evet. Haber, dur, evet, kapıya git yer.
Kadının öldüğünü.
Evet, oraya gitmeden önce bir şey görüyor. Yolda bir şey alıyor. Ne alıyordu hatırlarsan? Lucky to be alive yazıyor. Yaşadığın için şanslısın yazıyor gazetede.
Evet.
Biz Bill'in okulunu görmüyoruz ama orada görüyoruz.
Orada geçiyor. Ha.
Yani bize yönetmen Ya da seyirciye diyor ki kahramanımız çünkü kimi öğrendi?
Hı hı.
Hem şeyi öğrenecek birazdan kimin öldüğünü, yardımcı olan, ona oradan kurtarılmasını sağlayan Mandy'nin öldüğünü ölecek.
O kadının öldürüldüğünü ki Nick'in gönderildiğini öğrenecek piyanistin.
Evet. Mandy'yi görmek üzere nereye gidiyor? Morga gidiyor hatırlarsınız.
Evet.
Morgda da yine kimlik kartını gösteriyor. Ben doktorum diyor. Yine bana yardımcı olun diyor.
Kapılar açılıyor bu arada.
Evet, kapılar açıyor. Bütün kapılar açılıyor.
Ha.
Mandy morgda karşılaşıyoruz ama arkada özellikle bir numarayı gösteriyor. 19 numarayı gösteriyor. Ama Mandy'nin isminin açılımına bakıyoruz.
Hı.
Amanda Kur'an. Kur'an'daki 19 suresine geliyor.
Hı hı.
Müddessir suresinin 30. ayeti şudur. İmtihandan geçeceksiniz diyor.
Hı hı.
Bize, Yaradan. O zaman bizim imtihanımız nedir? Bu dünyadır.
Evet.
Bir de imtihandan geçiyor. Aslında o her aşamada karşılaştığı o ziller, telefonlar ya da uyarılar, maskeler, bunlar hepsi senin için bir imtihandır.
Maskeler. Hı. Ki bunu morgda bize gösteriyor.
Bil. Morgda gösteriyor.
Ölümün sonunda gösteriyor yani.
Maskesiyle gösteriyor. Soruyor Mandy acaba gerçekten aşırı dozdan mı öldü yoksa benim de bilmediğim, senin de bilmediğin ama güçlü kişilerin olduğu işte bu Mason teşkilatının içerisindeki kişiler tarafından mı öldürüldü?
Ki kurcaladığı yer artık kurcalamaması gereken bir yer.
Evet, çünkü sınırlarını aşmıyor, takip edildiğini görüyoruz zaten.
Hı. Ki kendi de diyor, Ziegler de işte sınırlarını aşıyorsun diyor artık.
Ziegler diyor, aşıyorsun diyor. Hatta şeye geliyor, tekrar malikaneye uşak bir şey veriyor.
Hı hı.
O verdiği şeyde de yine dediğim gibi bir daha buraya gelmemesi konusunda uyarılıyor. Ardından bir eve döner ve gelir gelmez yaptığı iş ne olur? Noel ağacını söndürmek. Artık onun için ne olmuştur? Kendisi hiçbir şey bugüne kadar müdahale edici olamamıştır.
Hı hı.
Sadece gelip ışığı söndürür.
Hı hı. Ki maskeyi görür orada.
Maskeyi de görür. Maske nereden çıktı?
Maskeyi görür.
Çünkü ne yapmıştı? Kendisi saklamıştı.
Saklamıştı.
Dolaba bakar. Dolapta yok. Götürdü kıyafeti.
Alice'e bakar, Alice uyuyor.
Alice de uyuyor.
Hı hı.
Biz anlarız ki o maskenin başka güçler tarafından oraya konulduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Uyanırlar. Çocuklara yılbaşı hediyesi almak için bir oyuncakçıya gelirler. Ekranın sol tarafında büyülü çemberi görürüz.
Ki ha büyülü çember.
Büyülü çember aslında niye anlatıyor hatırlarsanız hep biz bahsettiğimiz o mitos yolculuğunu bahsederiz.
O.
Kahramanımız için artık başlangıçtaki noktadan çıkmıştır.
Hikaye tamamlanmıştır bizim için.
Hikaye tamamlanmıştır.
Son sahne zaten.
Annesi artık modası geçmiş bu oyuncaklara bakmaması, kızın elinde en son bir oyuncak kalmıştır.
Barbie.
Barbie bebektir artık. Artık kapitalist düzen içerisinde anne de hatırlarsan çocuğa nasıl evde tıpkı mürebbiye gibi eğitim veriyor.
Hı hı. Evet.
İşte evde çalışmasını, matematiğinden, fiziğinden, işte yemek yapması her şeyini gösteriyor.
Hı hı.
Artık kadınlar bu sistem içerisinde artık sizin rol modeliniz kimdir?
Barbie bebeklerdir.
Barbie bebekler. Bugünlerde televizyonu herkes izliyorsa
Ki Bill'in de arzu ettiği şey sanıyorum o ortaya çıkıyor.
budur. Evet.
Sonra da bir diyalogla biter hocam.
Evet. Artık bize kalan şey nedir bu dünyada?
Diyor.
Diyor ve fuck kelimesini kullanıyor.
Sevişmek.
Sevişmek kalıyor ama buna love demiyor yani.
Ha.
Make love yapalım demiyoruz.
Demiyor.
Fuck. Çünkü artık bize düzüşmekten başka bir şey. Sevgili bile artık yapmıyoruz.
Ha.
Artık birer motomot, bir robottan farkımız yok.
Yani
Aslında birer Barbie bebekler gibi artık oyuncaklar kimin elinde?
gibiyiz.
O ipler kimin elinde? İşte sistemin elinde.
Sistemin elinde bir nevi.
Biz artık kendimizi o tüketim kuşağının içerisinde yer alan birer kişiyiz. O zaman başka bir filme gönderme yapalım, öyle bitirelim. Open your eyes diyelim.
Evet.
Gözlerinizi tamamen açınız.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.